Oğlum yakışmıyor sana oğlum bu oğlum. Oğlum. Oğlum.
Ruhu için, geride kalanların sıhhat ve selameti için, bilhassa Allah rızası için, rızaen lillahi teala'l Fatiha ma salavat.
Kardeşimi tanıyanlar onun bir karıncayı bile incitmeyecek, hoşgörü sahibi, insan sevgisiyle dolu biri olduğunu gayet iyi bilir. Samet elinin ulaşabileceği her yere yardım ulaştırmak, yardım götürmek, kalplere dokunmak konusunda elinden gelen her çabayı yapardı. Her zaman umut dolu biriydi. Samet ailesi için, arkadaşları, dostları, yol arkadaşları için, onu sevenler, onunla bir merhabası olanlar için her zaman umut doluydu. Böyle bir ölümü hak etmedi. Kardeşimiz, canımız, onu bilen yediden yetmişe tanıyan herkes için Samet abiydi, Samet babaydı. Bizim en küçüğümüzdü ama bizim de abimizdi. Samet için ne söylersek söyleyelim eksik kalacak.
Onu bilenlerin düşüncelerinde, anılarında gülen şekilde kalmasıdır tek arzumuz. Samet Adana'yı çok severdi. Adana'nın toprağını, nehirlerini, Adana'nın mahallelerini, hemşerisini çok severdi. Samet sizleri çok severdi. Samet gönülden bağlı olduğu Adana Demirspor'u da çok severdi. Ve ailesi için, arkadaşları, dostları, yol arkadaşları için her zaman umutlu bir şekilde güneşi göreceğiz çocuklar derdi. Samet güneşi gördü, Samet güneşe yükseldi. Hepimizin başı sağ olsun.
Bu acı ve öfkeyle benim söyleyebileceğim hiçbir söz yok. Ben Samet'in kendi cümleleriyle, kendi yazdıklarıyla size sesleneceğim. Başka hiçbir şey söylemeyeceğim. Sevgiyle, dostlukla, dayanışmayla, sağlıkla, huzurla, mutlulukla ve umutla kalın. Samet Güdük. Onun en sevdiği sloganla bitiriyorum. Umut dimdik ayakta Samet'im.
Çok değerli bir kardeşimizi, o bir çalışanımız değildi, o bir kardeşimizdi, o bir yoldaşımızdı, o güzel bir insandı. O Adana'ya aşıktı, o Türk, Türkiye Cumhuriyeti'nin al bayrağına aşıktı, o Demirspor'a aşıktı, o görevine aşıktı. Ne yazık ki menfur bir saldırıyla karşı karşıya kaybettik. Çok üzüntülüyüz. Çok üzüntülüyüz. Sabah emniyet müdürümüze uğradım. Dedim ki bu bir alışveriş, bir borç alacak meselesi asla değil. Samet o kadar temiz bir insan, o kadar dürüst bir insan ki böyle bir ilişkinin olması söz konusu değil. Bu başka bir şey. Bu başka bir şey. Ben bunları biliyorum, tanıyorum. Bunun arkasında başka bir şey var. Bunu çıkartıncaya ve hesap soruncaya kadar peşini asla bırakmayacağız. Asla. Sen toprak olacaksın ama bizim gönlümüzde hep yaşayacaksın Samet. Bak seni on milyar uğruyor, on milyar ne kadar sevenim var Samet. Samet gönlümüzde yaşayacaksın Samet.
Lillahi Teala el-Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi.
العالمين الرحمن الرحيم.
Evet, cenaze önünde yürüyelim, yardımcı olalım arkadaşlar. Cenaze
Rahmet eylesin. Akibeti bol olsun. Allah rahmet eylesin.
Ver başkanıma ver onu.
Dualarımızın kabulü için bilhassa Allah rızası için salavat ile El Fatiha.
Allah rahmet eylesin.